Merhaba. Atasal yüklerden kurtulma, ataları onurlandırma ve atalar ile güçlenme meditasyonuna hoş geldiniz. Atalardan genetik kodlarımızı aldığımız gibi enerji bedenimize de yansıyan atasal dinamikler ve etkiler vardır. Bu çalışma atalardan gelen olumsuz karmaların temizlenmesi, ailede tekrar eden negatif döngülerden ve korkulardan özgürleşme ve bağ kesmeyi amaçlarken atalardan pek çok olumlu deneyim, güç, destek ve iyi enerji almamızı, desteklenmemizi de sağlamak amaçlıdır. Bu kaydı araba kullanırken ve dikkat gerektiren bir işle meşgulken dinlemeyin. Şimdi meditasyona başlamadan önce kendinizi güvende hissedeceğiniz, bölünmeyeceğiniz ve rahat hissedeceğiniz bir ortama geçin. Ve rahat oturabileceğiniz bir koltuk seçin. Bu meditasyonda uzanmanız değil, rahat bir koltukta oturmanız ve ayaklarınızın yere basması daha olumlu etki yaratacaktır. Elleriniz ve ayaklarınız çapraz, yani kapalı olmayacak şekilde rahatça oturun. Ve şimdi derin derin nefes alarak başlıyoruz. Burundan aldığın nefesini yavaşça veriyorsun. Ve nefesinle birlikte tüm gerilimlerin vücudundan çıktığını da fark ediyorsun. Tekrar derin ve sakin bir nefes daha alıyor. Bir süre nefesini tutuyor ve yavaşça nefesini veriyorsun. Ve nefesinin ağzından çıkışıyla birlikte gözlerini kapatıyorsun. Böyle daha rahat ve güvendesin.
Bu meditasyonda benim sana sadece rehberlik ettiğimi, kontrolün sende olduğunu ve istediğin zaman gözlerini açabileceğini hatırlatmak istiyorum. Yine de bu meditasyon sırasında her nefes alışında biraz daha sesimle rahatlıyor ve telkinlerime daha açık hale gelmek için zihnini rahatlığa yönlendiriyorsun. Etrafında duyabileceğin çevresel sesler olursa bunların seni meditasyonuna daha çok odaklamasına izin veriyorsun. Ve şu an itibariyle ana geliyorsun. Ve bu yolculuğun tadını çıkarıyorsun. Çok güzel. Tekrar nefeslerine odaklan. Yavaş ve sakin nefesler ve nefesinin bedenini hem canlandırdığını hem de dinlendirdiğini fark et lütfen. Aklından geçen düşünceleri, bedenindeki duyguları, farkındalık alanında ne varsa olduğu gibi fark et ve onları olduğu gibi kabul et. Ve şimdi şu soruya odaklan. Bugün beni ya da ailemi etkileyen herhangi bir atasal etki var mı? Herhangi bir atasal yük var mı? Ve içinden yükselen cevabı dinle. Bu zihnine gelen herhangi bir görüntü olabilir. Bir bilgi olabilir veya sezgisel bir his olabilir. İçine her ne doğuyorsa onun gelmesine izin ver. Belki de doğrudan bir evet cevabı alacaksın. Ve şimdi ona odaklan.
Bu etki anne tarafından mı, baba tarafından mı geliyor? Ya da her ikisinden birden mi geliyor? Atalarından gelen bu etki, bu yük ne kadar geriye doğru gidiyor? İzle bakalım. Ve bütün o yedi jenerasyon atanı hisset. Senin bir omzunun arkasında annen, bir omzunun arkasında baban, onların da arkasında onların anne babalarının olduğunu hisset. Ve şimdi yavaş yavaş kendilerini göstersinler. Şu an hayatında yaşadığın bir sorun varsa, yaşadığın bir tıkanma varsa, yaşamında bir blokaj, akmayan bir şey varsa, bak bakalım atalarından biriyle bağlantılı mı? Eğer öyleyse hangi atanla bağlantılı? Bu durumu yargılama, sadece fark et. İmaj, görüntü ve hislerin gelmesine izin ver. Eğer hiçbir şey belirmiyorsa bu etki bedeninde kendisini nasıl gösteriyor? Bedeninde kendisini nasıl hissettiriyor? Bedenini tara ve bir belirti olarak mı? Bir yük olarak mı? Bir enerji olarak mı? Nasıl beliriyor? Ve atalarından gelen bu etkiyi bedeninde nerede taşıyorsun? Ve neye benziyor? Bir şekli var mı? Bir rengi var mı?
Her ne olduysa atalarınız yaşamlarını tamamladılar ve bu dünyadan ayrıldılar ve şu an dünyada olmayan bütün atalarınıza şunu söyleyin. Artık bu dünyada ve bu hayatta değilsiniz. Ve size her ne olduysa artık bitti. Artık o yaşam bitti. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla, zorluklarıyla artık bitti. Bakalım nasıl tepki veriyorlar? Belki hayalleri vardı. Belki umutları vardı. Belki bir takım şeyler onlar için yarım kaldı. Atalarının bitmemiş işlerinin şimdi senin üzerinde nasıl etkide bulunduğunu fark et. Belki bir inanç olarak, belki bir düşünce olarak, belki bir duygu olarak aslında senin deneyimlemediğin ve sana ait olmayan ama onlardan getirdiğin neler var? Sadece fark et, yargılama ve olduğu gibi kabul et. Ve fark ettiklerinin, bu atasal yüklerin, sana ait olmayan etkilerin, inançların, kaygıların, korkuların, tüm atasal olumsuz öğrenmelerin gölgelerden ışığa çıkarak bilincinde yerini almasını sağla. Ve bu farkındalığın bundan sonra hayatını olumlu yönde değiştirmesine şu an itibariyle izin ver. Ve sonra gözle. Hayatındaki tıkanıklıkların nasıl da dönüştüğünü ve aktığını, açıldığını gözle.
Ve şimdi yavaş yavaş sanki ayaklarının bastığı yeri hisset. Topraklandığını, toprağa, zemine bastığını canlandır. Ayaklarını bu toprağa kök salıyormuş gibi imgele. Bir hayat ağacıymışsın gibi köklerinin yedi jenerasyon atalarının olduğu o toprağa uzandığını fark et. Atalarına uzanan köklerini fark et. Ve köklerini uzat, uzat ve daha da uzat. Bu uzayan köklere ve atalarınla olan bağlantına şöyle bir bak. Bak bakalım ne görüyorsun? Bu kökler sağlıklı mı? Güçlü mü? Zayıf mı? Bazı yerler onarım mı istiyor? Ve ne yapılması gerekiyor? Yargılamadan sadece olduğu gibi fark et ve şimdi atalarına sor. Şu anda neye ihtiyaçları var? Ve bu ihtiyaçları olan şeyler bir renk olsaydı ne renk olurdu? O renk enerjilerin atalarına aktığını zihninde gör. İhtiyaç duydukları enerjiyle şifalandıklarını, huzur bulduklarını gör. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça nefesini verirken ayaklarından atalar toprağına uzayan köklerini ışıkla ve sevgiyle doldur.
Işıkla ve sevgiyle dolsun ve kökler dolsun, dolsun. Ve ışıkla ve sevgiyle doldukça o zayıf olan, yıpranmış olan köklerin onarılmasına izin ver. Şifa gönderilmesi gereken yerlere şifa gönder ve o toprağın içerisini iyice atalarını şifalandırmak üzere sevgi enerjisiyle doldur. Işıkla ve sevgiyle doldur. Ve şimdi bu harika fırsatı değerlendirebilir ve atalarına o şifa enerjisini gönderebilirsin. Çok güzel. Ve şimdi atalarına her ne yaptılarsa, iyi veya kötü hiç fark etmeden onlara sana hayat verdikleri için teşekkür et. Her şeye rağmen sana hayat verdiler ve can verdiler. Onlar olmasaydı sen olmayacaktın. Bana can verdiğin için, bana hayat verdiğin için teşekkür ederim deyin. Eğer bir şey söylemek, ifade etmek, dile gelmek isteyen varsa şimdi onları dinleyin. Çünkü bazen atalar sadece hatırlanmak isterler. Bazen sadece dinlenmek isterler. Ve şimdi onları onurlandır. Onlara teşekkür et. Hayatın için, canın için ve şimdiki varlığın için teşekkür et. O senin yaşam toprağın ve zaman zaman bunu hatırlayabilir, orayı gene besleyebilir ve aynı zamanda bu topraktan güç alabilirsin.
Ve şimdi ataların yedi jenerasyon hem anne tarafından hem baba tarafından atalarının bütün olumlu kaynaklarını, hayatta güçlü oldukları yönlerini, öğrendikleri deneyimlerini, tüm olumlu yaşam deneyimlerini sana aktarmaları için onlardan yardım iste. Ve izin ver. Onlar sana güçlü oldukları yanlarını, harika yeteneklerini ve senin şu anda daha iyi bir yaşama ulaşmak için neye ihtiyacın varsa şimdi onları atalarından sevgiyle al. Ve onlar da sana aktarsınlar. Ayaklarının altındaki köklerden yukarı doğru bu harika enerjileri çek. Çek. Köklerinle, ayaklarınla, bütün vücuduna bu harika enerjileri çek. Bütün bedenine yayılsın. İhtiyacın olan tüm kaynakları atalarından al. Tüm bedenine, omurgana, tüm çakralarına yayılmasına izin ver. Ve bütün bunlar için onlara teşekkür et. Atalarımız bizim içimizde, D N A'mızda ve var olmaya devam ediyorlar. Ve onları içimizde nasıl tutacağımız da bizim elimizde. Onları tamamen olumluya dönüştürebilirsin. Onları kaynak haline getirebilirsin ve şimdi bunun olmasına izin ver. Bunun olmasını iste. Bunun olmasını imgele. Bunun olmasına niyet et ve olmasına izin ver. Bırak sadece olsun.
Ve şimdi bu bağlantı burada kuruldu ve olmaya devam edecek. Ve karşılıklı olarak sen onları her farkındalığın ve anlayışınla ve her harekete geçirişinle dönüştürecek, değiştirecek ve daha iyiye doğru götüreceksin. Ve aynı şekilde her ihtiyacın olduğunda onlar da sana yetenekleriyle, deneyimleriyle, yaşanmışlıklarıyla güç ve destek vermeye devam edecekler. Ve şimdi bu niyetle beraber, şimdi burada tekrar bedenini fark et. Bedenine geri gel. Oturduğun koltuğu hisset. Bedeninin koltuktaki temasını hisset. Şimdi birden beşe kadar sayacağım ve beş dediğimde meditatif durumdan tamamen çıkmış olacaksın. Kendini daha iyi, canlı, desteklenmiş, tamamen geçmişten arınmış ve şifalanmış ve daha huzurlu hissederek uyanacaksın. bir. Her geçen gün daha iyiye doğru kendini ve kendi yolunu keşfederken. iki. Geçmişten özgürleşmiş. üç. Ve sadece geçmişten aldığın iyi enerji ve güç ile. dört. Geleceğe daha emin adımlarla ve daha sağlam adımlar attığını fark ederek. beş. Bunun güveni ile ve huzuru ile gözlerini yavaşça açıyorsun. Çok güzel. Şimdi belki de gerinip canlanırken bu yeni halindeki özgürleşmiş ve desteklenmiş kendine gelirken hayatının akışından duyduğun memnuniyeti hatırlıyorsun ve her şey için şükrediyorsun.
Bugün yeni bir başlangıç daha yaptın ve bu meditasyonu her dinlediğinde daha kolayca, çabasızca hayatta emin adımlar attığını bileceksin. Desteklendiğini bileceksin. Bir süre sonra meditasyona ihtiyaç duymayacak şekilde yüklerden tamamen özgürleştiğini ve iyi yönde desteklendiğini hissedeceksin. İhtiyaç duyarsan dönem dönem tekrarlayabilir, bu gücü tekrar ve daha güçlü şekilde alabilirsin. Şu andan itibaren geçmişten özgürleşmenin coşkusunu, sana ait olmayan yükleri atmış olmanın hafifliğini hissediyorsun. Andasın, hayattan daha fazla keyif alırken artık kendini daha güçlü ve huzurlu hissediyorsun. İyi ki varsın ve iyi ki soyunun devamı olarak buradasın. Atasal yüklerden kurtulma, ataları onurlandırma ve atalar ile güçlenme meditasyonumuzun sonuna geldik. Yeni ve ücretsiz olumlama meditasyonlarımdan ve pratik uygulama videolarımdan haberdar olmak istersen kanalıma abone olabilirsin. Bu meditasyonu beğendiysen beğeni yapmayı ve sosyal medyada dostlarınla paylaşmayı ihmal etme lütfen. Sevgiyle hoşça kal.